Merhaba, bugün Survivor iki bin yirmide bölüm ve fragman analizi yapacağız. Şimdi hemen fragmanda neler olacak onlarla başlayalım. Arkadaşlar videomuza küçük bir aranın ardından devam edeceğiz. Bu görmüş olduğunuz tişörtü kombincim nokta com'dan gönderdiler. Kendilerine teşekkür ederiz. M N G kargo ile çalışıyorlar. İki günde gelir dediler. Hatta iki günden daha az bir sürede elime ulaştı. Sizin de gördüğünüz gibi ürünleri gayet kaliteli. Siz de erkek kadın giyim, ayakkabı, çanta, cüzdan, kemer gibi pek çok kategorideki ürünleri uygun fiyatlara satın alabilirsiniz. Kombincim, çokluktan birliğe. Bildiğiniz gibi bu bölümde erzak oyunu vardı ve kırmızı takım ona dörtlük skorla kazanmıştı ve yarın da bunun ardından bir ödül oyunu var. Ve ödül oyununda da yine bazı gerilimli, bazı heyecanlı anlar var. Şimdi bugün kırmızı takım iyi başladı ama bunu seriye bağlayabilirler mi? Orası çok da belli değil aslında. Şimdi şöyle bir durum var. Bildiğiniz gibi mavi takımdakiler, yani Elif ve Sercan aynı takımdaydı. Onun dışındakiler de aynı takımdaydı. Şimdi bir birleşme oldu. Orada bir karışıklık oldu. Ama kırmızı takımdakilerin hepsi de birbiriyle aynı takımda olmuştu zaten. O yüzden onlar pek bocalama yaşamadı ama kır-, mavi takımda biraz bir sıkıntılar olacak gibi. Bunu fragmanda görüyoruz. Onun dışında işte fragmanda Evrim'in ağlaması, Nisa'nın ağlaması ya da Barış'la Yasin'in sürtüşmeleri, Berkan'ın araya girmesi falan bunlar var. Şimdi şöyle bir şey diyecek olursak, Yasin bildiğiniz gibi geçenki kavgasından dolayı üç ödülden yararlanmama cezası almıştı. Ve bu da ağır bir ceza. Yani Survivor'da hele ki şu son zamanlarda hiçbir yarışmacının istemeyeceği bir ceza. Ama Yasin bir daha yaparsa beş ödülden yararlanmama cezası alacak. O yüzden biraz kendini dizginlemeli ve öyle de yapacaktır diye düşünüyorum ben. Yani yapmazsa bedeli büyük olacak, ağır olacak. Şimdi diğer bir taraftan kırmızı takım dört kişi orada final dörtlüsü olarak görülüyor. Kimi takımı, kimi fanlardan, yani kimi izleyicilerden öyle görülüyor bir takım izleyici. Eğer ki bu hafta iki dokunulmazlıkla kırmızı takım kaybederse, bildiğiniz gibi onların S M S'leri çok. Ama şimdi Barış ve Cemalcan ilk ikiye girerse bu sefer Nisa ve Berkan kalıyor geriye. Birincinin kimi söyleyeceği önemli olacak. Ama bakalım iki dokunulmazlık kaybedecekler mi, kazanacaklar mı? Bunları hafta sonu öğreneceğiz. Şimdi diğer bir konu ise bildiğiniz gibi Elif dokunulmaz. Mavi takımda kim gider, ne olur? İşte performans olarak Elif bugün iyiydi, diğerleri kötüydü. Hani onlar ne olacak? Potaya kim girecek? Bunları dediğim gibi hafta sonu göreceğiz. Sizler bu konu hakkında yorumlarınızı yazın mutlaka. Mutlaka açıklama kısmında, e, yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomuzun artık yavaş yavaş sonuna gelebiliriz. Yani çok uzun bir video olmasın. Sizler görüşlerinizi, yorumlarınızı yazın. Kırmızı takımı mı beğendiniz, mavi takımı mı beğendiniz? Hangi takımı beğendiğinizi yorumlara yazın. İşte kişi olarak da yazabilirsiniz hangi kişiyi desteklediğinizi. Ve Survivor hakkındaki yorumlarınızı da yine yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Hepinize mümkün olduğu kadar cevap veriyorum. Kalp atıyorum. Yani sizinle yorumlarda tartışıyoruz her zaman olduğu gibi. Sizlerle birlikte yapıyoruz aslında bu analizi. Sizler de bunlara katılmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zili var. Bildirim zilini açmayı ve videomuzu da beğendiyseniz videomuza like atmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Başka bir Survivor analizinde başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.